Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, Lepistes dünyasının yeni videosuna hoş, işte özür dilerim, adımızı unutmuşum. Balık dünyasının yeni videosuna hoş geldiniz. Jungomoli'de bir hareketsizlik var. Ay Molly girdi kameraya. Bir tane de lepistes. Hava motorumuz niye az çalışıyor derseniz hiç çalışmadığını görüyorsunuz. Aslında çok çalışıyor ama bize bozuk vermişler hava motorunu. Bozuk olduğu için de hava motorumuz çalışmamazlık yapıyor bazen. İşte Jungomoli burada. Hmm. Lepistesleri. Nerede? İşte. Hmm. Ay Molly. Takip edin balıkları. Bu videoda size diyecek diyeceğim şey, şey yavru bakımında artemia, köpek balığı yemi, her çeşit yemi kullanın. Yavrular da zaten dibe bulunmuş artık yemleri bile yer. Görüşmek üzere, bu videoda sona erdi.